İyi akşamlar. Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. yirmi yedi Nisan Çarşamba. Terörle ilgili önemli gelişmeler var. Caner Karaer ben. Hemen o önemli gelişmelerle başlayalım. Türkiye Gençlik Vakfı'nın İstanbul Gazi Osmanpaşa'daki şubesine düzenlenen bombalı saldırının faili yakalandı. İstanbul polisi teröristi saldırıyı gerçekleştirdikten sonra bir markete girip değiştirdiği kıyafetinden tanıdı. Onunla irtibatlı olduğu değerlendirilen bir şüpheli daha yakalandı.
Şu kolonun orada bekliyor. Sağa solu gözetliyor. Hah, çıkıyor. Bırakıyor gidiyor. Yayan gidiyor ya. Kadın yüzde yüz.
Türkiye Gençlik Vakfı'na düzenlenen bombalı saldırının faili böyle yakalandı. D P K, BÖK terör örgütü üyesi olduğu belirlenen zanlının yakalandığını İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medyadan duyurdu.
yirmi bir Nisan günü saat beş kırk altıda İstanbul Gazi Osman Paşa TÜGVA Temsilciliği binası önüne el yapımı patlayıcı bırakan terörist B Y, İstanbul polisinin başarılı operasyonuyla yakalandı. Polis teşkilatımıza ve emniyet istihbarat birimlerimize tebrikler.
TÜGVA'ya el yapımı patlayıcıyla saldırı düzenleyen zanlının olayın hemen ardından kaydedilen görüntüleri de ortaya çıktı. Zanlının saldırının ardından elinde bir poşetle merdivenlerden indiği görülüyor. Bir süre sonra bir markete girerek kıyafetlerini değiştiren zanlı bu görüntüler sayesinde tespit edildi. İstanbul'da yaşayan zanlının iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında üç kez Şırnak Habur sınır kapısından giriş çıkış yaptığı tespit edildi. altı on bir Aralık tarihleri arasındaysa Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da bulunduğu öğrenildi. Teröristin babasıyla abisinin de terör örgütü propagandası ve terör örgütünün faaliyetlerine katılma suçlamasıyla bir dönem cezaevinde kaldığı belirlendi. Ayrıca eylemi gerçekleştiren şüpheliyle irtibatlı olduğu belirlenen bir şüpheli daha gözaltına alındı.